Göre kaidesi. Velem yekun lehu nun sakin lama uğrar, ben bilmem. Sen siyasette babucu ters giydirirsin bana. Kafanı biraz da dine ver, olmaz mı? Dinin yaşıyor. Eşhedü en la ilahe. Yok. Eşhedü en la ilahe illa. Müezzini duymuyor musunuz? Ya babalar siz öyle veresi adamsınız ki 50 senedir kâmet dinlersiniz, bir yerde kâmet eşhedü en la ilahe illallah. Duymuyor musun müezzini sen? Eşhedü en la ilahe illallah diyor. Ne kadar veresi dinliyorsunuz değil mi? Şimdi 10 tanenize kamet yaptınız mı? Emin olun işi karma karışık edersiniz. Neden bu biliyor musunuz? Alıcı kulağıyla dinlemiyorsunuz. Siz televizyonlarda telefonlarla kadınları açıyorlar, şarkı söylüyorlar. Duymuyor musunuz? Alakadar oluyor, başarıyor. Ama Mevla'ya hamdolsun bu sene 65 milyonun sanırım 40 milyonun evine Kur'an girdi, Allah'a hamdolsun. Televizyonlar vasıtasıyla Mevla hizmet verenleri iki cihanını mamur etsin. Tabi tabi girecek inşallah. Bir odaya girdiniz. Böyle geziyorsun. Odanın içinde ne var, tehlike mi var, böyle korkuyorsunuz. Şöyle çalıştırdı. Orada anahtara şöyle bir bastın mı evin içi aydınlanır. Karanlık nereye gitti? Nereye giderse gitsin. Evlere nuru Kur'an girecek inşallah. Karanlığı kovacak, bitirecek. Buna engel de olamayacaklar. Engel olmaları da akılsızlıktır. Kardeşlerim, din Allah'a lazım değil, din bize lazım. Bunun farkında değiller. Niye farkında değiller biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Kendileri dini yaşamadıkları için dini duygu çoğaldıkça onların işi tersine gidiyor. Namaza inanan, oruca inanan, zekata inanan, İslam ahlakına inanan bir insan bunları yapmanı sevmemeye başlar. Değil mi arkadaşlar? Adam kenara geliyor. İşine gelmiyor. Halbuki İslam'ın inancı onların istediği huzuru temin eder. Huzur inançtadır. Bu da belki 100 kere söyledim size. Şimdi cebinizden tesbih çıkarırken birine 50 milyonluk bir çek koydunuz cebinize. Hani namazdan sonra şunu vereyim dediniz. Tesbihle beraber çek düştü. Allah lillah aşkına dininize, imanınıza, vicdanınıza sesleniyorum. Namaz kılmaya gelen siz bu çeki alıp cebinize koyar musunuz, koymaz mısınız? Ya ölü müsünüz? Allah'tan korkun ya. Almaz deseniz ya. Alır mısınız? Neye? Müslüman almaz. Namaz kılmaya gelen Müslüman almaz. Alır ama müezzine verir, imama verir, ilan ettirir. Böyle değil mi arkadaşlar? Bir de sokakta kaybet de gör bakalım. Ahirette de bulamaz. Aa, iman budur. İslam budur. Bunu verdiğin zaman mesele kökünde. Poliste olsun, jandarmada olsun, kanunda olsun ama illa iman olsun. Onlar tekittir. Onlar tekittir. Onlarsız olmaz. Ama sen imanı vermezsen ne polis bu işin içinden çıkabilir, ne jandarma içinden çıkabilir, ne şu ne bu. Evet. Bunları da bilmiyorsa 11 defa İhlas okur, Sadakallahul azim der, dersiniz değil mi inşallah? Sadakallahul azim der misiniz? Dersiniz inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rab, bu okuduğum surelerin sevabını söyleyebilirsiniz değil mi bunu? Söylersiniz ya. Sevgili Peygamberimizin nezih ruhuna vergil. Bütün peygamberlerin ervahına, peygamberleri peygamberimiz bırakmıyor. Hazreti Adem'den bugüne kadar gelen senin rahmetine layık olan bütün sevdiklerin ruhuna, kimse kaldı mı geriye? Teberrüken sebebi hayatım olan anamın babamın ruhuna. Teberrüken. Umumda da hassatan derler değil mi arkadaşlar? Hususiyet, hususuyla derler onların ruhuna. Böyle yapın, oldu mu? Bunu bir kabristanda okur da böyle bağışlar. Başarırsınız değil mi? Sevgili Peygamberimizin ruhu pakine, bütün peygamberlerin ruhlarına, Hazreti Adem'den bugüne kadar gelen senin rahmetine layık olan, senin rahmetine layık gördüğün kimse, Şimdi genelleme bizim lehimize. Hediye ne kadar taşkınsa, yaygınsa sahibi o kadar şanlı ve şerefli olur. Öyle mi? Bir fakire yardım eden var, bütün fakiri kucağına alan var. Bile olur mu? O aslan o. Hazreti Adem'den bugüne kadar insanın Allah'ın rahmetine layık olanların adedini sadece Hazreti Allah bilir. Sen öyle bir şey söylüyorsun ki senin derecen akılların üstünde yükseliyor. Ve bu arada sebebi hayatım olan, varlığımın nedeni olan anamın, babamın, geçmişlerimin ruhuna hediye eyledim, deyiverin. Oldu mu kardeşlerim? Evet. Kabristanda elinde Kur'an bazı kişiler geliyor. Kur'an okudur musunuz? Bunu kesinlikle bilesiniz ki ona Kur'an okutmanızın sadece muhasebesi ve muhakemesi vardır. Hani adamın birisinin 3 kişiymiş, 3-4 kişi, sen bavullara bak da demiş. Biz şu camide bir türbeyi ziyaret edelim, biz de bavulların yanına gelir, sen gidersin. Adam biraz ahmakmış, bavulları çaldırmış. Çalmış gitmiş. Sağa sola bakın derken gelmiş uşak olan ahmak adam, beceriksiz adam vermişler haklı. Demiş ki adam ya demiş, anladık ben ahmakım, suçlu ama hırsızın hiç suçu yok mu ya demiş. Biraz da ona söyleyin ya demiş. Öyle mi ya? O Kur'an'ı geçim aleti yapabilir ama siz alet olamazsınız. Kur'an'ın para karşılığı okunması o milletin duygusuzluğunun, saygısızlığının, fikirsizliğinin nedenidir. Oldu mu? Mevla-i Zülcelal Hazretleri kulunun yapabileceğini kabul eder. Bak 11 İhlas okuduğun zaman ne diyor? O kabristandaki yatanların adedince sana sevap var. Sana bu kadar sevap olur da okudukların mahrum mu kalır? Hayır, mahrum kalmaz. Cenab-ı Hak konfeksiyonculardaki hazır elbise gibi ver parayı, al elbiseyi. Bu yok. Herkes göz nuru dökecek. Herkes ölüsünü kendi anacak. Ben anma bilmiyorum. Şeytanlığı hiç kimseye vermezsin. Biraz da dini öğren. Öyle hazır iş yok. Mevlamız bu yanlışlıktan hepimizi muhafaza buyursun.
Kabristanda dikkat edilecek bir başka husus, benim sevgili cemaatim, kardeşlerim, Allah aşkına can kulağıyla dinleyin. Camiyi dolduran kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Biraz evinize bakın, olmaz. Karın bir türlü, kızın bir türlü, gelinin, gözün kör mü ya? Biraz aileyi gör ya. Biraz onlara çeki düzen verin. Kabristana geliyor mini etekle. Oturuyor, her tarafı görünüyor. Bunun kabre gitmemesi, gitmesinden 1 milyar defa iyi. Kabirdekine melekler bak geldi, eserin geldi, vurun şunun tepesine diyecekler. Ne anladık biz? Bırakalım onu bunu. Nereye gidiyorsun ey beyinsiz hanım? Onun halini idrak etmeyen ahmak koca. Nereye gidiyorsun? Nereye? Kabire gidiyorsun. Herhalde düğüne gitmiyorsun değil mi? Kabire nasıl gidilirse öyle gidilir. Hanım kardeşlerimizin kabir ziyareti meşrudur ama öyle bugünkü gibi değil. Kabre Müslüman kadının nasıl gitmesi gerekirse öyle gidecek inşallah. Oldu mu kardeşlerim? Mevlamız ziyaretlerinizi kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, kabirden sonra inşallah yarın bayrama ulaşacağız. Cenab-ı Hak çok bayramlara ulaştırsın. Hem cumadır hem bayramdır. Cuma namazıyla bayram namazı inşallah, bayram namazını kıldıktan sonra her kapının, cami kapısının önünde melekler saf bağlayacak. Ve şöyle seslenecekler namaz kılıp çıkan Müslümanlara: Allah emretti, oruç tuttunuz. Allah'ın Resulü emretti, teravih namazı kıldınız. Bir ay bunu başardınız. Şimdi de vacip olan en son ücret alma namazına geldiniz. Haydi ananızdan doğduğunuz gibi evinize dönün. Mevla bunu nasip eylesin. Dikkat edin arkadaşlar. Dinleyin. O akıllı geçinen ahmakların halini bir düşünün. Akıllı geçinenler var ya hani, sivri akıllılar var ya, onun bir sürü ünvanı vardır, şu vardır, bu vardır, vardır. Ne diyor melekler? Melekler ne diyor? Allah emretti, bir ay oruç tuttunuz diyor. Bayram namazına çıkıp geldiniz demiyor.
Anladınız değil mi? Allah emretti, bir ay nefsinizi ayaklar altınıza aldınız diyor. Allah'ın Resulü emretti, teravih namazı kıldınız diyor. Oruç yok, namazın semtinden geçilmez, teravih zaten yok. Bayram gün camide yer bulabilirsen bul. Yarın söylemem, bugün söylerim ben bunu. Yarın neye söylemem biliyor musun? Bir bayrama geldik diyor, hoca azarladı bizi der. Kendinin huysuzluğunu, ahmaklığını düşüneceği yere hoca beni camiden kovdu der. İyi ki geldiniz deriz. Yarın ona göre konuşuruz. Yerine göre arkadaşlar. Şu yerli cemaate her şeyi söyleriz. Bayramlık cemaate bayrama göre konuşuruz. Neden? Çünkü adam zaten ayağın birisi dışarıda kaçacak. Onu kaçırmak da akıl kârı değil. Bu fakir diyorum ki, ey bayram namazına oruç tutmayarak gelenler, ben sizden bayram namazına geldiğinize göre bekliyorum, inanıyorum ve ümit ediyorum ki bir ay oruç tutanlar ölmediğini göreceksiniz. Bir ay oruç tutanlar senden daha zinde olduğunu göreceksiniz. Siz de bayram namazında geçmişe tevbe edersiniz. Bayram namazınız size mutlu olsun diyorum inşallah. Bugünkü konuşmayı yarın yapmayız. Neden? Yarın da öyle. Yerine göre. Bakın size bu hususta ana ve baba hakkında bir hadis-i şerif yazıp getirdim. Kitabı açtım. Hele şu Hacı Bayram Camisi'ne Mevla ne karşıma çıkaracak? Sayfaları açtım, açtım, bir hadis yazdım, getirdim. Ma min raculin, bir kimse, yanzuru ile veçhi ebe valideyhi. Tabi bu hadis-i şerif bizim gibi kervanı kaçıranlara değil, gençlere, anası babası hayatta olan gençlere. Herhangi bir genç diyor, anne baba ikisi veya ikisinden birisine şöyle bakar da benim